Yani biz beş dakikadır, beş on dakikadır bu dutları gömüyoruz. Vallahi kendimi biraz kötü hissediyorum. Kul hakkına girmiş gibi ama o kadar güzel ki. Değil mi Efe?
Evet.
Şunlara bak ya.
Henüz olgunlaşmamışları da var da onlar daha güzel.
Ha bak şu. Lan. Allah sahibinden razı olsun. Aman Allah'ım.
Gördükçe yiyesim geliyor.
Durduramıyorum kendimi. Siyah ister misin biraz?
Olur.
Bak şurada. Alamadım ya. Şu siyah vereyim. Bak kanka. Elim kanıyor. <laughs> O kadar saat bisiklet sürdükten sonra var ya. Bu
Enerji deposu.
aynen. Bir, dünyanın en güzel şey olabilir bu.
Ağaçtan dut toplamak. Bizim memlekette şey vardı, dut ağacımız vardı arsamızda. Dedem toplatıyordu.
Aman Allah'ım. O da bisiklet. <sighs> Kendimi durduramıyorum aman Allah'ım.
Artık gidelim bence.
Kanka bence de doydum ben.
Ben de doydum. Akşam yemeğini yedim ama.
Vallahi sahibine teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Kapatayım mı?
Hı?
Kapatayım.